Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Colleen Quinn'in yeni çıkan, yani bizde yeni çevrilen kitabı İtiraf'ın yorumuyla geldim. İtiraf benim gerçekten sevdiğim ve okurken ters köşe olduğum, yer yer hüngür hüngür ağladığım, yer yer kendimi sakinleştirip devam ettiğim bir kitap oldu. Klasik Colleen Hoover kitaplarının biraz daha sanki biraz daha farklıydı. Gerek karakterlerin yaşadıkları durumlar, yine her zamanki gibi bir zorluk vardı. Ama sanki kadın karakter diğer Colleen kitaplarından biraz daha safça yazılmıştı. Yani kızımız Eldburn nereye çeksen oraya gidebilecek saflıkta bir kız ve yani karşıma alıp onu, kızım sen ne yapıyorsun demek istedim. Yani niçin böyle kendine böyle davrandırılmasına izin veriyorsun? Niçin kendine böyle davrandırıyorsun? Niçin bir adım atmıyorsun? Ne bileyim, çok tuhaf bir kızdı <laughs> açıkçası. Diğer yandan Owen mükemmel bir karakterdi. Gerçekten gerek espritüel olması, gerek hareketleri, gerek o duygusallık, o yaşadığı hisleri. Gördüğüm yorumlarda böyle işte kitap çok hissiz yazılmış dendiğini gördüm ama benim için öyle değildi. Benim için diğer Colleen kitaplarından daha akıcıydı. Bunu söylemek istiyorum. Kitap böyle şıp diye bitebilirdi. Ben böyle İzmit'le Sakarya arasında gidip geldiğim için ve bırakıp işte yeniden devam ettiğim için vesaire birazcık uzun sürdü bitmesi. Ama bu tamamen benimle ilgili. Bu kitabı normal şartlarda sabah başlasanız akşama kadar bitirebileceğiniz, böyle Sarajevo kitabı gibi fışt diye bitebilecek bir kitap olarak düşünebilirsiniz. Eldburn 21 yaşında bir kız ve hayatla ilgili çok şey yaşamış ve hayatını yeniden eline almaya çalışıyor. İpleri yeniden eline almaya çalışıyor ama aşk vesaire böyle şeyler ona çok uzak. Çünkü bunu yaşamış ve kötü bir deneyim geçirmiş, kötü bir sonla bitmiş. Sonrasında işe ihtiyacı var ve yapması gereken birkaç bir şey var. Bunun için de paraya ihtiyacı var. Dallas'a taşınıyor. Dallas'a taşınmasında bir sürü nedeni var açıkçası. Sonrasında orada bir stüdyoda iş buluyor kendisine ve Owen'la tanışıyor. Owen'la tanışır tanışmaz aralarında bir bağ oluşuyor. Sanki Owen ona birisini anımsatıyor. Aynı onun gibi davranıyor ve Eldburn bu kaybettiği, bir daha asla kazanamayacağı, bir daha asla hissedemeyeceği bütün duyguların hepsini Owen'la hissediyor. Diğer yandan Owen Bir ressam ve her ayın ilk perşembe günü sergi açıyor ve oradan kazandığı parayla yeni malzemeler alıp yeniden çalışıyor. Kız arkadaşı tarafından terk edilmiş, yani ayrıldığı için kız arkadaşı da yanında iş arkadaşı olarak çalıştığı için bir elemana ihtiyacı var aciliyetten. Eldburn'u da görünce ona iş teklif ediyor. O da kabul ediyor ve çünkü paraya ihtiyacı var ve böylece tanışmış oluyorlar. Aslında Owen'ın Eldburn'u gördükten sonra böyle bir şeyler sakladığını, bir şeyler gizlediğini anlıyoruz. Ama öyle bir ters köşe vardı ki kitapta. Yani kitabın ilk sayfalarından ben de ağlamaya başladım. Bir olay var, onu anlatmayacağım, spoiler olur. Yani dedim ki bu kadar olmaz. Neden şimdi ağlıyorum? Çünkü ortalarda ağlamam lazım ya da böyle biraz daha ilerlediğimde ağlamam lazım. Ama gerçekten çok, hele sonu, yani çok duygu yüklü bir kitaptı. Kesinlikle okuyabilirsiniz. Yine böyle yetişkin içerik unsuru barındıran sahneler vardı ama onun dışında gerçekten sanata ilgi duyuyorsanız benim gibi kesinlikle bu sanatçı çocuğa hayran kalacaksınız. İçerisinde böyle çizimler de var, bulabilirsem inşallah. Onun resmettiği bazı çizimler var. Şunun gibi. Şöyle bunun gibi çizimler var. Tabii kitabın orijinalinde daha renkli, daha büyük vesaire ama buna da şükür. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Ben sevdim. 4 puan verdim. Çünkü Eldburn'un hareketlerinden ötürü. Ama kitabın 4 puan <laughs> vermemin genel bir sebebi Owen ve bir diğer karakterimiz, ismini vermeyeceğim yine spoiler olmasın. Kitabın dizisi vardı Confess. İzlememiştim. Çünkü belki kitap çevrilir diye ve kesinlikle yakın zamanda onu da izleyip bitirmek istiyorum. Çünkü kitabı çok sevdim. Diziyi de seveceğimi düşünüyorum. Tam böyle siz reading slump'taysanız kesinlikle sizi çekip çıkartabilecek bir kitap. Colleen okuduğuma da seviniyorum. Keşke daha fazla Colleen Hoover okuyabilsek. Keşke hepsi çevrilse biz de okusak artık. Çünkü bu kitap ne zaman çıkmış? Nerede yazıyor ne zaman? 2015. Yıl 2022. Bizde hala yeni çevriliyor. Keşke Colleen Quinn'in değeri bilinse ve bütün kitapları çevrilse. Bu şekilde gerçekten çok sevdiğim, postitlerden de anlayacağınız üzere çok sevdiğim bir kitap oldu. İkisinin de aslında herkese itiraf edemediği bütün her şeyi birbirlerine itiraf etmelerini ve Owen'ın o gizemli Tavırlarından bir şeyler sezmiştim ama bunu sezememiştim. Gerçekten bazen anlıyorsunuz bir şey olacağını ama böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten çok güzeldi. Bu şekilde spoilersız bir şekilde anca bu kadar anlatabilirim kitabı. Colleen seviyorsanız kesinlikle bir şans verin. Bence sevmeyeceğinizi düşünmüyorum. Yani şans verebilirsiniz kitaba. Ben çok sevdim canım Colleen. Kesinlikle belki bir gün gibi değildi. Yani bence çok güzel bir kitaptı. Bu yıl 3 tane Colleen okudum ben. Ve gerçekten sadece Verity ve İtiraf'ı sevdim. Yo, Verity'yi geçen yıl okudum. Değil mi? Alzheimer. Alzheimer oldum galiba. Neyse işte öyle. Yani belki bir gün gibi değildi. Gerçekten çok güzeldi. Benim videom bu kadardı. Siz itirafı okudunuz mu ya da okumak istiyor musunuz? Bunu yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum gerçekten de. Bu şekilde bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.